Bir efsanenin doğum haritasına yakından bakalım. Natal Güneş ve Mars Yay burcunda, sonsuz yolculuk tutkusu. Yay burçları durmaz, yolculuk onların doğasında var. Bir gün, uçakta tanıştılar ve moda tarihi değişti. Şık ama pratik bir çanta yok, dedi Jane. Ve işte Hermes'in kulakları dikildi. Bir seyahatçiye özel, geniş, zarif, fonksiyonel bir çanta. Adı ne olsun? Elbette, Birkin. Astrolojik olarak da mantıklı, yay özgürlük ister, konforla. Birkin çantası, gezgin ruhlara hitap eder, moda evrende yol alır. Moda bir kehanettir bazen. Jane bunu yıldızlardan aldı. Her kıtada bir iz bıraktı: Londra, Paris, Tokyo, New York. Yay kadını gibi, asil, maceracı, özgür. Bir moda ürünü değil, yatırım, ikon, kültürdür Birkin. Jane'in yay enerjisi, özgürlükle tasarımı buluşturdu. Yay burcunun hedefi belli, moda tarihine yön vermek.